Dayı, adamlar hazır. Gitmiyor muyuz misillemeye? Dayı, cevap vermezsek yine gelirler. Kaç gün oldu duruyoruz. Ne bekliyoruz? Dayı! <laughs> <laughs> Be. Senle mi uğraşacağım? Ne mi uğraşacağım şimdi? Bir rahat bırakın lan! Yıkın! Rakımı getir! Bırak kalsın. Tuncay nerede? Tuncay! Ben çıkıyorum. Dayı, tahsilattan döner şimdi bizimkiler. Ne yapayım parayı? Dayı, olamaz lan olamaz Biz çok kötü şeyler yaptık birbirimize. Hiçbirini yeri alamayız. Ama artık duralım. Çünkü artık iyi olmak için bir sebep var. Selma ile benim bir çocuğumuz olacak. Selma hamile. Biliyorum. Hissediyorum. Bir kız, Ramiz abi. Bizim bir kızımız olacak. Artık bırak bizi. Yalvarırım. Kızımızı bize bağışla. <laughs> Dışarıda bir şeyler oluyor, baksana. Hadi. Ya saçmalama ben beceremem. Ali abim evleniyor Ali abim. Gel ona alıştırma. Tuncay, bana Selma'yı bul. Bana ne lan, bul. Lan evine git, çalıştığı iş yerine git bak. Ben çıkıyorum. Ben gelene kadar bulmuş ol. Karışma sen, çekil. Karınım ben senin. Bir bakışından anlarım. Hep biliyordum. Bekledim. Erkektir, gider. Sonra gelir ama. Evine, çocuklarına döner. Çekil dedim. Yok, gitme Ramiz'im. Abi ya. O kadın sana iyi gelmiyor Ramiz. Ne olursun, unut onu. Bize dön. Hiç kızmadım Vallahi ...düşmüştür. Olmuş bir kere. Hem... ...bak para koydum kenara. Çocukları alacağım. Memlekete gideceğim. Hiçbir şey istemiyorum senden. Dur burada. Kafanı dinle. Sus. Sus, sus dedim. Sonra geleme. Yanımıza gel. Ramiz'im. Kocam gitme. Bırak o katını. Bak oğlum nasıl bakıyor. Ben nasıl bakıyorum bak. Gururum yok mu benim ha? Ama kocamsın. Evimin direğisin. Bak bana. Ramiz, Ramiz ne olursun. Ramiz! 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 İki saat oldu. Bitmedi mi hala? Ben bu da bir bantalık geleyim mi? Tabii tabii git. çabuk geldiğini. Keşke daha çabuk gelseydim. Kurtarırdım seni Kenan'dan. Kim dedi kurtarılmak istediğimi? Yalan söyleme artık. Sevmiyorsun onu biliyorum. Doğru. Eskiden sevmiyordu. Çok uğraştı Ramiz. Sen yoktun. Kovdun beni gazinodan. Kendini de bıraktın. Kenan hiç bırakmadı ama. Senelerce gelmeye devam etti peşimden. Hep öyleydi Kenan. Bu sefer başka. Kenan çok büyüdü. Bu sefer hiç pes etmedi. <laughs> Reddettim, kovdum, kaçtım. Vazgeçmedi. Yavaş yavaş sabırla sevdirdi kendini bana. Yok. İnanılmam. Bir baksana bana ya. Gelinlik var üzerinde. Gelinlik. <laughs> Bedbaht görünüyor muyum? Çok güzel görünüyorsun. <laughs> İltifat etmeyi öğrenmişsin en azından. Ama çok geç. Kenan'ı seviyorum ben. Yalan. Yalan. Selma bir laf et. Tek bir laf et. Alayım götüreyim seni. Bak. Kenan'ın çocuğu var burada. Daha ne kanıt göstereceğim? Bir zamanlar aşık olduğun kadın... Ana. Bir zamanlar aşık olduğun kadın... ...hamile, evleniyor ve çok mutlu. Anladın mı? Hayır, hayır. Dolomites. olamayız ki <laughs> <Ay Ramiz. gülüyor> <Güldürme> beni. <laughs> İki tane kitap okusaydın anlardın. Romanlarda oluyor senin dediğin aşk. Ama nerede? Kenan'ın okuduklarının yarısını okumamışsındır sen. Hadi git şimdi. Hadi git dedim sana. Git! Dur da. Bir defa sarıl var. Son bir defa sarıl öyle ki. ki ya? Az sabret. Ya. Gel şöyle. <laughs> ha. Ne bu şimdi? Beğendin mi? Çok eski bir sokak burası. Bazı evleri yıkıp yeniden yaptılar. O yüzden kimse yok. Yeni taşınacak herkes. Yeni başlangıçlar evi burası. Buraya taşınacağım. Sen taşınacaksın. Var benim evim. Niye taşınıyorum? Belki... ...ikimiz birlikte otururuz burada. Yeter ama Kenan. Kaç kere konuşacağız aynı şeyi? Ya bir kere dinle. Bir kerecik dinle. Sen dinle beni. Bak, biz ikimiz kızdık birbirimize. Küstük. Sonra sen geldin. Uğraştın senelerce. Barıştık dost olduk. Nerelerden geçtik ya Kenan? Biraz önümüze bakalım artık. Ne önü Selma? Ne önü? Sen olmazsan yok benim önüm falan. Ben seni... Arkadaş olarak seviyorsun. Anlaştığımız gibi. Ben seni seviyorum öyle. Niye bu kadar zor? Gerçekten Kenan. Hiç mi Umut? Yok Kenan. Uzatma hadi. Asma suratını. Bak. Bence burası çok güzel. Hakikaten. Sen taşın buraya. Hem ben bol bol ziyarete gelirim. Söz. Döşemene de yardım ederim. Fil dişi perdeler asarız buraya. Masif bir masa. Hemen şuraya şöyle. Hı. Yemek de yaparım sana. Kenan! Ne oldu? Ne yaptın? Kapıyı kilitledim. Nasıl çıkacağız o zaman? Kenan! Ben seninle arkadaş olamam. Olamam. Burada kilitli kalınca seveceğim mi seni? Öyle mi zannediyorsun? O kadar mı umutsuzsun Kenan? Saçmalıyorsun. Niye ağlıyorsun şimdi? Ben seni ilk gördüğümde dedim ki Ben bu kadınla evleneceğim. Ben seni hep sevdim. Çok sevdim Selma. Her şeyi yapacak kadar. Ne yapıyorsun? Gidin mi giy şunları. Dur bir dakika. Konuşalım. E, dinlerim seni. Anlat. Kenan. Dinlenecek bir şey kalmadı ki. Söyledim ya. İmkansız değil. Hiç böyle olursa. Yani. Olmaz. Bırakacağım beni söz. Kenan bağırırım. İmdat! Yardım edin! İmdat! Kimse yok. Kimse yok duymazlar seni. 爱。 よろしくお願いします。<laughs> Ali! Defa, defa. Ali. Ali, Ali! Geçti kızım, geçti geçti. Geçti. Ben dışarı bakıyorum. Gel buraya. Gel i̇şte, işte. Yok Baba. bir şey, yok bir şey kızım. Geçti, geçti. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Geçti, geçti. Dayı, iyi misin? İyi, iyi. Azat. Selma. Ali. ne Seni hep sevdim Dünyadaki her şeyden çok Ama ben sana hiç yetişemedim Önce Kenan vardı Ailem vardı Hapis vardı Kavgam vardı Sen beni hep bekledin Ama ben bir gün Bir gün bile doya doya Acı acıtırcasına, kalbimi boşaltırcasına sarılamadım sana. Affet, affet. Ben sana ancak bugün sarılıyorum. Benim biricik sevgilim.